Yalnız var ya fena patladık ha.
Oğlum ya sorma ya. Kim bilir bu Engin bizim için ne düşünüyor?
Ya kardeşim o da bir tuhaf. Ne güzel kızla evlenmişsin. Bu tantana niye?
Tabii oğlum. Gerçi adam da hiçbir şey demedi yani. Öyle dili tutulmuş gibi durdu.
Kardeş ne yapacağız peki?
Vallahi zaten benim hiç içime sinmiyordu yani bu durum. Bana bak, ben bu Kumru'yu takip edeceğim bugün. Caner'le ne karıştırıyorlar öğrenmem lazım.
İyi yaparsın kardeşim. Zaten birazdan çıkar, az bekle.
Aynen.
Heh. Heh.
Ha.
Selam.
Selam Kumru.
Merhaba, merhaba. Kılık kıyafeti de bir tuhaf.
Evet. Neyse. Şimdi öğreneceğiz. Hadi kaçtım ben. Hadi. Abicim oradaki arabayı takip edelim. Allah Allah. Çiçekçiye geldi bu. Ne anladım ki ben bundan şimdi? Aa. Ender'in araba değil mi ya bu? Bunlar bir işler çeviriyor ama. Hadi bakalım hayırlısı. Tüp Bebek merkezi. Allah Allah.
Şimdi ben koyuyorum çaydan biraz aldım. Al canım. Kendime de içiyoruz. Hadi sen de. Emir abiniz arıyor.
Efendim Emir?
Ya Yıldız burada çok manyak şeyler oluyor ha.
Ay ne oluyor? C I A peşinde falan deme, vallahi düşer bayılırım.
Ya Ender bir hastanede. Tüp bebek merkezine girdi.
Ne?
Ya vallahi az önce girdi, şimdi içeride ya. Hani bilmiyorum kendisi için mi geldi ama.
E yok Emir'cim, senin içindir belki. Kendisi için tabii. Ay şeytana bak sen neler planlıyor acaba?
Tamam tamam ben şimdi ne yapayım?
E, donör olma, çık çabuk buraya gel.
Tamam geliyorum.
İçiyorum anneciğim, merak etme. Ender ablanız gene delirmiş. Sizden yapmak istiyor. <laughs> Sıkar biraz. Çak. Aşkım, aşkım.
Parmağınıza bastırır mısınız?
Okey. Neden üç tüp aldınız?
Gebelik testi de yapıyoruz. Tam kan sayımları ve e, hormon testleri de var.
Hmm, okey. Sonuçlar ne zaman çıkar?
Yarına hazır olur. Ben sonuçlarınızı doktorunuza veririm. Ona göre tedaviniz başlar.
Ay, çok mersi.
Geçmiş olsun.
Ya Ender bayağı Doğan'dan çocuk yapacak öyle mi?
Evet, Yıldız Su'yla benim önüme geçmek için böyle bir plan yapmış yaşına başına bakmadan.
Ya kardeşim bu nasıl bir hırstır ya?
Ama ben ondan kurtulmanın yolunu buldum.
Nasıl yani?
Akşama hazırlan, hastaneye giriyorsun.
Nasıl olur ya?
Doktor Deniz Aslan'ın hemşiresi Ebru ben, buyurun.
Aa, merhabalar. Ee, Ender Yıldırım ben.
Merhaba Ender Hanım, ben de sizi arayacaktım.
Ee, öyle mi? Ben şimdi test sonuçlarına bakıyordum da. Ee, bir yanlışlık olma ihtimali var mı acaba?
Hayır Ender Hanım, hamilesiniz.
Okey. Yalnız ben ya inanamıyorum, bu nasıl olabiliyor?
Tedaviye başlamadan önce kendiliğinden hamile kalan çok hastamız oluyor.
Ha, okey. Ee, doktoranın test sonuçlarından haberi var mı?
Ameliyattan çıkınca göstereceğim.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.
Doğan,
Efendim?
inanılmaz bir şey oldu.
Ne oldu merak ettim.
Hamileyim.
Ee, Ender'e haber gitmiş midir?
Gitmiştir. Hatta yan tarafta kutlama yapıyorlardır. <laughs>
Hastaneye mi giriyorum?
Hatırlarsan Doğan Hilal hamileyim diye yalan söylediğinde o kadar sinirlendi ki onu tarihten sildi. <laughs> Ender tabii daha akıllı ama şöyle yapacağız. Ender'i öyle bir inandıracağız ki hamile olduğunu sanarak Doğan'a gidecek ve...
Hastaneye girip sonuçları değiştireceğiz.
Aynen öyle. <laughs> Bunlar da Doğan'la doktora gittiğinde fena patlayacaklar.
Sana helal olsun.
Son gülen iyi güler. Güle güle sana Endo.